otuz saatlik bir uçuşla, iki aktarmalı bir uçuşla döner dönmez de pazar günü saat ikide. Bunu söylemek ne kadar saçma yani. Kitabımı imzalıyor olacağım. Neyse, kendim sahipleniyorum, kabul ediyorum. Başı dünya onu sevse de sevmese de bir çocuk yapmak gibi. O benim çocuğum ve ben onu seviyorum. O yüzden çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Da Mahremin Sınırları başlıklı bir süredir, artık beş seneye yakın oldu sanırım. Ee, bu podcast'te ve kitabımda diye tanımlayacağı cinsten hikayeleri e, anlattım. Ve o yüzden çok e, bence hani kafalı e, hangi ayrıntıları değiştireceğini, e, hikayeyi tanınmayacak şekilde nasıl e, nasıl karar veriyorsun? Gerçekten kendi hikayelerini, mahrem hikayelerini anlatan çok fazla insan ki yani kitabı bin bin de değil, beş bin beş bin basıyorduk ama bayağı sürükleyip geçmekten çok mutlu
Diyeceksiniz ki bu kız neden kamerayı açtı yine, yine ne anlatacak? <laughs> Şöyle ki YouTube'la aramızda birazcık düzensiz bir ilişki vardı bildiğiniz üzere. Bu benim çok istediğim bir şey değildi. Bir podcastimde de bahsetmiştim. Ben YouTube konusunda fazla mükemmelliyetçi davranıyordum ve bu yüzden, gerçekten sırf bu yüzden iki üç sene boyunca böyle yılda belki bir tane ya da iki tane video atabildim. Bu videolar şunlar oldu genelde. İşte iki bin yirmi üç hedeflerim, iki bin yirmi dört hedeflerim. Bunları fix çektim. iki bin yirmi üçü çekmemiş olabilirim hatta. iki bin yirmi üçten önce iki bin yirmi iki hedefim bile olabilir. E çünkü böyle hedefler, yeni yıl, muhteşem bir yıl olacak falan. Bu videoları çekiyordum ama sonrası gelmiyordu. Çünkü ben gerçekten mükemmelliyetçi davranıyordum ve bu benim hayatımdan iki seneyi böyle çok tatlı bir şekilde dijital bir günlük gibi kullanma şansını elimden aldı. Buna sebep oldu yani. Peki bugün ne konuşacağız? Ben bugün birazcık hayat güncellemesi yapmak istiyorum. Çünkü beni sadece buradan takip edenler olduğunu da biliyorum. Bu arada şunu göstermeden geçmeyeyim. Hemen masamdayken göstereyim. Dün değil, ondan önceki gün galiba, evet, pazartesi günü bu kitaba başladım. Selçuk Baran'la tanışmamız. İlk öykü kitabıymış kendisinin de. Ve birazcık hani zaten ay sonunda konuşuyoruz ama spoiler vereyim. Çok güzel gidiyor. Ben çok sevdim. Muhtemelen diğer kitaplarını da alacağım. Az önce ajandamı doldurdum birazcık. Çünkü biliyorsunuz ben kafayı yemiş gibi günlerimi planlıyorum. Normalde pazar günü oturacaktım başına. Ama pazar günü işte birazcık dolu geçti. Akşam işte misafir vardı falan filan derken misafirler geç gidince ben direkt yattım ve uyudum. Çünkü hafta sonu beni görmeniz lazımdı. Yani o kadar doluydu ki. Bir tane hocama kitabı konusunda editörlük yapıyorum. Kitabında yazıyorum aynı zamanda. Çünkü tamamen el yazısı bir not olacak. Artık baskıya girecek ve hafta sonu çılgın gibi onun üstünde çalışıyorduk. Yani yemekten önce mesela araşıyoruz ve üç saat telefonda <laughs> konuşuyoruz, toplantı yapıyoruz. Bir yandan benden not açık tablette falan. Sonra diyorum ki hocam ben yemek yiyeyim. <laughs> Yemeğe gidiyorum. Bir saat, bir buçuk saat ara. Sonra hocam yemeğim bitti, hemen devam edelim. Böyleydi hafta sonu ve tüm bunlar yetmezmiş gibi ben pazar günü bir de yedi ile on arasında eğitimdeydim. Bildiğiniz gibi diş hekimliği aynı zamanda öğrenciliğin asla bitmemesi demek. Sürekli bir şeyler öğreniyorsunuz, sürekli bir şeyler gelişiyor, değişiyor. Bu çok güzel. Ben mesleğin bu yanını çok seviyorum. Çünkü öğrenci olmayı seviyorum. Bir şeyleri çalışmayı, bir şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. O yüzden bu konuda mutluyum açıkçası. Dediğim gibi pazar günü sonra misafirler falan derken benim hafta sonum gitti ve bugün günlerden çarşamba. Ben hala genel olarak bir planlayamamıştım haftayı. Pazartesi salıyı yapmıştım. Kendi çapımda böyle birazcık o günler yazmıştım ama bugün çarşamba günü planlıyorken haftanın genel olarak bazı günlerinde önemli birkaç şey vardı. Onları yazdım. İşte birkaç toplantı var. İşte podcast bölümüyle alakalı yazmam gerekenler var falan. Bir de tabii ki içerik planlamaları. Çünkü yayın evinin içerik planlaması da ben de kendi hesabımda podcast, YouTube. <laughs> Yetişmeye çalışıyorum hepsine. Çok keyif alıyorum bunlardan. Şimdi hayat güncellemesi olarak şunu diyebilirim. Bir şeyleri düzene koymaya başladım. Geçen seneki bu aylardaki ruh halim çok başkaydı. Bunu doğum günümde paylaştığım podcast bölümünde anlatmıştım aslında. Hani yirmi dört yaşıma selam olsun podcast'inde. E, geçen sene bu zamanlar birazcık yalnız hissettiğim, birazcık içime kapandığım bir dönemdi. Şu an tam bir sene öncesine baktığımda kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ama ne var? O zaman bu kadar derdim <laughs> yoktu. Yani şu an klinik olayı var bildiğiniz gibi. Bu da bir hayat güncellemesi olarak şöyle diyebilirim. Şimdi kliniği biz birkaç ay önce tuttuk ama bir sağlık kurumu açıldığı için tabii ki de birçok izni vesaire belge işi, arkada bir sürü kalem var. Ve ben aylardır bunları hallediyordum aslında. Ve bu kısımları pek paylaşmadım çünkü <laughs> bence hiç de keyifli gözüken şeyler değil. Ama onlara koşturup ediyorduk. Şu an artık inşaat kısmına geçtiğim için çok daha keyifle paylaşabiliyorum. Çünkü bir şeyleri gözünüzle görmek ve hani yerler şöyle olsun, böyle olsun gibi şeyleri konuşmak çok daha keyifli oluyor. Beni sadece buradan takip edenler bir anda, yani ben mezun olduğumu bile fark etmemiş olabilirlerdi. Çünkü buraya hiç atmadım o tarz şeyler. Bir anda öğrenciydim ve baktılar ki klinik açıyorum falan, böyle bir kafa karışıklığı. Ben mezun olalı bir buçuk sene oldu. Bu benim çok uzun zamandır hayalimdi ve içerisi bittiğinde göreceksiniz ki gerçekten her şey tam hayal ettiğim gibi oluyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Sonra bunların dışında ben üniversitenin <laughs> son senesinde çok kilo aldım.
Arkadaşlar on sekiz kilo falan aldım. Bunu anlamadınız sosyal medyada. Nasıl anlamadınız bilmiyorum yani. Ben zaten aşırı böyle daptar giyinen bir insan değilim. Hani belki o tarz kombinler yapınca daha rahat belli oluyor insanın kilo aldı ama zaten bir tık böyle bol giyiniyordum. Oradan bir tık anlamadınız diyeceğim ama on sekiz kilo arkadaşlar anlaşılıyordu yani. İnsanın göz kapakları bile <laughs> kilo alır mı? Almıştım. Gerçekten iyi kilo almıştım. Bunda bir sürü sebep vardı. Stres bana çok kilo aldıran şeylerden biri. Hani öyle çok stresliyim, işte hiç iştahım yok ya, ağzıma iki lokma zor atıyorum falan. Asla. Yedim yani. Çok stresliyim. Daha fazla yemem lazım. İşte o stresin yarattığı şeyi ben hep yemekle doldurmaya çalıştım. Bu da tabii ki bolca yağ olarak geri döndü. Ben sayılara çok takılan bir insan değilim. Sadece sporu hayatımda tutmayı seviyorum. Sağlıklı bir vücut istiyorum. Böyle zinde bir vücut istiyorum. O yüzden dedim ki buna bir dur demek gerekiyor. İşte son beş altı aydır bir diyetisyen çalışıyordum. Instagram'da zaten bahsetmişim, dünya tatlısı bir insan. Beni hiç aç bırakmadan yaklaşık on üç kilo verdik arkadaşlar. Son bir üç dört kilom kaldı. O da hani tamamen sayılara takılmadan üç dört kilodan şundan bahsediyorum. Bir tane pantolonum var. <laughs> Ve o pantolona girdiğim dönemdeki vücudumu çok beğeniyordum. Biz zaten diyetisyenle konuşurken de şunu dedim ben, hani bir sayı hedefim yok. Sadece benim aynaya baktığımda kendimi çok iyi hissettiğim, çok sağlıklı hissettiğim, gözüme hoş gelen bir kilom vardı. Ama şu an zaten spor da yaparak kilo verdiğim için sayıya takılmıyorum. Sadece aynaya baktığımda tamam, şu anki halimden çok memnunum dediğim bir kiloya gelmek istiyorum. E bu şu anki kilom da olabilir. Şu anda da işte dehşet kiloluyum falan demiyorum. Ama herkesin kendince istekleri vardır. E kendini en çok beğendiği bir dönem vardır. Biraz onu yapmaya çalışıyorum. O dönemde bana çok yakıştığını düşündüğüm, hala da çok beğendiğim bir pantolonum var. Aşırı seviyorum o pantolonu ve o pantolona girebildiğim dönemdeki kilom benim içinde en çok mutlu hissettiğim kiloydu. Böyle hani sıfır beden falan bir kilo değil, <laughs> haberiniz olsun. Ama ben o kilo aralığındayken kendimi çok iyi hissediyordum. O yüzden şu an benim için turnusol o. Ya o pantolonuma şu an böyle yandan fermuarlı bir pantolon. O pantolona şu an giriyorum. Fermuarım böyle yarıya kadar bir kapanıyor. Yukarı doğru gitmiyor. Onu halledeceğiz. Bence işte bir iki hafta daha dikkat ettikten sonra artık koruma, kilomu koruma evresine geçebiliriz. Sadece ben on aydır, bu arada hani iki bin yirmi dördün sonlarında, iki bin yirmi üçün Aralık ayında bir video çekmiştim işte iki bin yirmi dört hedeflerim diye. Hem ona baktığım hem de iki bin yirmi beş için yeni hedefler koyduğum bir video çekeceğim. Bu arada bakın kefir içiyorum. Çünkü ara öğünümde kefir var. Ben kefiri hiç sevmezdim. Artık seviyorum.
Bana bu hayat kefiri sevdirdi. Laktozsuz kefir alıyorum. Normalde yanında bir de bir tam nar vardı. Ama aşağıda annemin arkadaşları misafir bugün bizde. Onlar da oturuyorlar. Ben de hani mutfakta gideyim böyle nar ayıklayayım falan istemedim. O yüzden kefirimi doldurdum. Odamdayım. Birazcık kitap okuyacağım. Sonra burada zaten bu masamı toplarken görmüşsünüzdür. Yeni bebeğimizi göstereyim hemen size. Arkadaşlar, L G S setimiz baskılı olarak çıktı artık. Tamamen el yazısı. Muhteşem. Ya muhteşem ötesi oldular. Bu çok değişik bir his ya. İçinde kendi çizdiğim şeyleri görmeyi falan aşamıyorum ben hala. Bu beni çok mutlu ediyor. Şu an T Y T'nin baskılı seti var. A Y T'nin eşit ağırlık ve sayısal olarak ayrı ayrı böyle setleri var. Bir de L G S var. Bir de K P S S var. Geri kalan sınavların notu yok mu? Onlar da var. D G S var, sonra Y D S var, ALES var. Hepsi var ama onlar dijital olarak var. Tabletinizde, bilgisayarınızda, telefonunuzda kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz çıktı da alabilirsiniz. Zaten biz yayın evini açtığımızdan beri hani hep öğrenci dostu olmaya çalıştık. Hala da o yolda devam ediyoruz. Açıklamalar kısmına bırakırım ben. Hani güvenebilir miyiz, siteye alabilir miyiz falan. Yani aşk olsun. <laughs> Yayın evi bizim. Biz size yamuk yapar mıyız? Açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şöyle reklam falan yazayım bari. Kendi kendimin reklamı. Neyse konu dağıldı ya. Neyden bahsediyordum acaba? Ha, hedeflerim <laughs> videosunu çekeceğim. İyi hatırladım bu arada. Hedeflerim videosunu tekrardan çekeceğim. Çünkü benim için bir <laughs> gelenek bu artık. Seviyorum. İnsanların videolarını izlemeyi de seviyorum. Bu arada bakın saçlarımı artık kendi haline bırakmaya başladım. Saldım artık bu hayatı. Çünkü sürekli şekillendiremem. Yoruldum. Sadece kıvırcıklarımı, kıvırcık da değil benim saçım, dalgalı. Onları geriye getirmeye çalışıyorum. Şimdi bu hedeflerin birinde, kilo konusuna geri dönecek olursam, birinde aslında kilodan bağımsız olarak ben de geçen sene Aralık ayında gittiğim fizyoterapistten sonra skolyoz oldu, ortaya <laughs> çıktı. Çünkü inanılmaz bir sırt ağrım vardı. Yani böyle bir şey yok. Sabah kalkıyorum sırt ağrısıyla, akşam yatacağım sırtımı ağrıyarak yatıyorum. Berbat bir şeydi. Skolyozu olanlara sabırlar diliyorum bu ağrı için yani. Fizyoterapiste gittim, bana direkt dedi ki yani bunlar dedi yaşlılık ağrıları. <laughs> Bunlar olmaması gerekiyor. Ben bir beş altı seans fizyoterapiste gittim. Orada bir tedavi uyguladık. Sonrasında bana dedi ki sırt kaslarını aktif tutman gerekiyor. Hayatına pilatesi dahil et dedi. Çünkü hani hep bir aktif olsun vücudun. Ve ben Ocak ayının ilk haftasında hemen zaten bir Ocak tatilde de o hafta Cuma günü pilatese başladım, Reformer'a ve Ekim ayının sonunda ara verdim. Yani tam on ay gittim arkadaşlar. Uzun süredir bu kadar düzenli ve istikrarlı bir şey yapıyor muydum Bence yapmıyordum ama o kadar iyi geldi ki yani böyle haftada iki gittim ve birer saat de olsa hem vücuduma çok iyi geldi hem mental olarak bana çok iyi geldi. Sırt ağrılarıma çok iyi geldi. E tabii ki sizde de skolyoz varsa önce fizyoterapistinize danışarak mutlaka hareket edin. Ben kendi hayatımı anlatıyorum. <laughs> Hem reformer eşliğinde hem de ben yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Beni Instagram'dan takip ediyor musunuz bilmiyorum ama hala daha elimden geldiğince yürüyüşe çıkıyorum. Normalde bir önceki evimizin olduğu yerde yürüyüşe bir tık daha rahat çıkıyordum bence. Çünkü şu an oturduğumuz evin çevresi çok bayır ve beni fazla yoruyor. Bu kadar <laughs> yorulmak istemiyorum ben yürüyüşte. Kulaklığımı takayım. Böyle sakin sakin yürüyeyim istiyorum. Hatta bazen kulaklığımı da takmayayım. Böyle etrafı dinleyeyim, sakin sakin yürüyeyim istiyorum. Bu bir önceki evin orada çok daha rahattı ama şu anda da şöyle bir çözüm bulduk. Annem de yürüyüş yapmayı çok seviyor. Esmoş'u okula bırakıyoruz saat sekiz buçukta. Hemen okuldan sahile geçiyoruz. sekiz kırk gibi sahilde oluyoruz ve bir saate yakın yürüyoruz. Saat dokuz buçuk gibi eve geliyorum. Sonrasında zaten benim kahvaltı saatim onda. İşte yavaştan böyle bir eve geliyorum. Üstümü değiştiriyorum. Hızlıca bir duş alıyorum ve kahvaltıyı hazırlamaya başlıyorum. Böyle tatlı bir düzen oldu. Hani direkt sekiz gibi, sekize doğru uyanıyorum genelde. Hem bu açıdan benim için çok iyi oldu. Çünkü evden çalışanlar bilir ki bu uyku düzeni bir kaydım mı? Yani böyle bir şey yok. Sabaha doğru böyle dörtte falan yatıyordum. Çünkü hani şey diyorum ya, şu işi halledip yatayım. Zaten sabah erken kalkmak zorunda değilim. Vaktinde yatıp sabah erkenden kalkıp halletmek yerine, ki kesinlikle bunun benim için çok daha iyi olduğunu fark ettim. Hep diyordum ki şu işi halledip yatayım falan. Saat üç oluyordu, dört oluyordu. Berbat. Bu hem beslenme açısından hiç iyi gelmiyordu bana. Çünkü saat dörde kadar ayakta durduğunuzda acıkıyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Ve yiyorsunuz, bir şeyler yiyorsunuz ve bu iyi bir şey değil. O yüzden de uyku düzenimi düzeltmek bu açıdan da çok iyi oldu benim için. Ben böyle bomboş konuşacağım bu arada. İnşallah bir iş yaparken böyle beni kenarda açmışsınızdır. Çünkü ben bazen işte bulaşıkları falan tezgahı hallediyorken de kenarda bir YouTube videosu açıyorum ve onlar böyle bomboş konuştuğunda çok mutlu oluyorum. Çünkü iş hallederken sanki bir arkadaşım kenarda duruyormuş gibi oluyor. Neyse. Genel olarak böyle. Birazdan yeni bu haftaki podcast bölümünü hazırlamaya geçeceğim. Beni Spotify'dan ya da Apple Podcast'tan hala takip etmiyorsanız ya da Google Podcast'tan şuralara koyacağım fotoğrafını. Kesinlikle bence ilginizi çeken bir bölüm bulursunuz diye düşünüyorum. Dinlerseniz de bana geri dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Açıklamalar kısmında zaten linki olacak hepsinin. Ben yavaştan geçeyim. Epey de konuştum çünkü zaten. Böyle bir sohbet videosu olsun istedim ya. Çok aşırı konuşasım vardı çünkü bugün. Bu şekilde hallettim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım ki iyisinizdir. Hayatınızda umarım ki bir şeyler yolunda gidiyordur. Gitmiyorsa da sıkıntı yok. Hayatı bazen öyledir. Umuyorum ki en kısa zamanda yoluna girer. Seviyorum sizleri. İzlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz böyle bir kalp malp bırakın. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki de böyle bir şey yapmak zorunda değilsiniz ama kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben artık işimin başına.